Merhaba arkadaşlar. Bugün ben.
Evet, balina gibi yüzüyor bugün Emir. Hadi yüz bakalım. Yavaş yavaş. Emir bak kuşlar yine geldi. Anneciğim kuşlar geldi. Bak hepsi geldi. Gel yüzerek gel yanımıza. Yüzerek yanımıza gel.
Uzaklara gittim, uzaklara.
Uzaklara gitme. Yakına gel. Hadi gel bakalım. Ne yaptın? Ama çok uzaktasın. Göremiyoruz ki biz seni. Biz seni göremiyoruz. Çok uzaktasın. Ya da ben geleyim yanına. Geliyorum. Yüz bakayım. Balina gibi yüz. Yüz balina gibi. Öyle değil ama balina gibi yüzecektin hani. Yüz balina gibi. Bakayım, bakayım. Evet, ayaklarını koymuş. Balina gibi yüzer misin Emir? Balina gibi yüz hadi. Yüz. İttir kendini, ittir. Bana doğru ittir ayaklarınla. Ayaklarınla ittir.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Emir Aras'a ben su tabancasıyla saldıracağım. Geliyor mu o su? Aa, gelmiyor. Önce bunu çekmek gerekiyor çünkü. Hazır mısın Emir? Dur ben yapayım, ben yapayım. Hadi tamam yap, bana ver ama. Yap bakalım.
İki, öyle yapacağım. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi,
Beş nerede? Beş nerede?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Al. He.
Öyle oluyor.
Evet ama bana <laughs> sıkma şimdi. Bana sıkma, hayır, telefona gelir, bana sıkma. Ben bakayım bir dakika bakayım. Aa şurası, şurası bozulmuş, bir dakika bir dakika. O zaman aa bozulmuş Emir bu. Bu bozulmuş. Bir dakika ben ben deneyebilir miyim?
Tamam arkadaşlar, yaptım.
Babam arkadaşlar bak.
Evet. Bence bunun suyu azalmış Emir. O yüzden çalışmıyor. Ben hemen bunun içine su doldurup geleyim. Hadi boş. Hayır ama bana değil, bana değil. Emir. Emir, Emir gel. Evet, havuzu sulayacağız şimdi.
Aa bu bizmiş ya. Anne.
Sonra dökeyim bir dakika. Bir tane yapayım, bir tane yapayım. Evet. <laughs> Al.
Şimdi sana.
Bana mı? Tamam, kapatalım. Ondan sonra yapalım. Görüşürüz de. Arkadaşlar görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz Emir.